Ah, evet, işte dans dediğim böyle olur. Kimse benim gibi dans edemez. Salla kollarını. Hu hu. Bu şarkıya bayılıyorum. İçim içime sığmıyor. Hiçbir şey beni durduramaz. La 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 la. Ha? Hey, bu kız neler yapıyor öyle? Şuna bak. Aman tanrım, çok kötü dans ediyor. Buradan buyurun. Of, kapı şişi. Bunlar kızlarımızın daha ilginç olanları. Beni seçin ne? Hayır beni. Unutmayın, geri getirmek yok. Özellikle de bunu. Benim hakkımda mı konuşuyorsun? Yok, bunu geçelim. Aha, sorun yok tatlım. Ne habersin? Boyun hoşuma gitti. Üzgünüm, bu ucuzluk reyonunda bir şeyler aramak gibi oldu. Bunun iyi bir fikir olmadığını biliyordum. Ama beğeneceğiniz bir çocuk olmalı yine de. Bir dakika, sen de benim gördüğümü mü görüyorsun? Ee, ben olsam o biraz tuhaf. Dostum, biz onu alıyoruz. Ama, ama... Ha, neler oluyor? Sen bizimle geliyorsun. Hadi eve gidelim. Görüşürüz ezikler. Daha işimiz bitmedi seninle. Tabii tabii. Ah, ne güzel, her şey temiz ve tertipli. O da hazır. Eh, selam. Aa, bu benim yeni odam mı? Eh, nasıl? Bu nedir? Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Aa! Oo. Onları ben kaldırmam. Ah, ben gidiyorum. Sanırım burasının biraz elden geçmesi lazım. Pembe hiç benim rengim değil. Yırtıl bakalım. Oh, güzel bir his. Güle güle. İşte bana uyan şeyler. Buraya karakter katıyor. Ve tabii örümcek ağlar olmadan olmaz. Ve şimdi kendimi evimde hissetmeye başladım. Sıra kendimde. Bana yeni elbiseler lazım. İşte benim tarzım. Ah, evim güzel evim. Of, ne korkunç bir kabustu. Tatlım, odana yaptıklarına bayıldım. Tam seni yansıtıyor. Harika. Bizim de odamızı dekore eder misin? Ah, peki. Biraz dans etmek geldi içimden. Diğer kızlar çok kıskançtı. Onlarda bu doğal ritim hissi yok. Bu figürleri asla yapamazlar. Oh! Ha? Bu da nedir? Bunu daha önce hiç görmemiştim. Acaba içinde ne var? Muhtemelen açmamalıyım. Ama açmamak da kabalık olur. Hmm. Annem bir sürü çer çöp toplamış. Aa, bu çöp, bir tane daha fare. Hmm, sıkıcı. Altında bir şey var. Aa, bu annemin mi? Görünüşe bakılırsa bebeği olacak. Hmm, hep bir erkek ya da kız kardeşim olmasını istemişimdir. Orada dur ve hareket etme. Pekala. Şimdi doğur bakalım. Hey, seninle konuşuyorum. Bebek nerede? Kızmaya başladım ama. Belki de bir masaja ihtiyacım vardır. Böyle daha iyi mi? Vay canına, bir şeyler oluyor. Ne?
Sen de nereden çıktın? Beklediğim bu değildi. Merhaba kız kardeş. Hmm. Biz seninle kanka olacağız. Örümcekleri sever misin? Benim şirin kedim var. Bu işin yürümesi mümkün değil. Bu kafatası mı? Aa! Güzel. Bir kafatası demek. İşte beklediğim tepki. Hadi gidelim. Burası çok karanlık. Hmm, olmaz. Ah. Ah, böyle daha iyi. Ne? E, çok fazla ışık oldu. Kim açtı ışıkları? O da ne? Hmm, bu sıra dışı işte. Bunu kim yapıyor? Bunları yerden ben kaldırmam. Sanırım bunun ardında kimin olduğunu biliyorum. Şimdi sabırlı olmam gerekiyor. Yakaladım seni. Aa, ne olmuş? Bunu hep yapıyorsun. Eyvah. Neler oluyor? Şu odanın haline bak. Darmadağınık. Bunu nasıl başardın? Bunların yerden kaldırılmasını istiyorum. Ciddiyim. Hem de derhal. Açıklayabilirim. Of, olmaz. Bütün bunlar senin hatan. Sana çok kızgınım. Çok sinir bozucusun. Sana bir ders vermenin zamanı geldi. Aa, demek benimle aşık atabileceğini düşünüyorsun. Hadi o zaman. Hmm. Hah, ben kazandım. Başla bakalım. Hiçbir yerde bir leke kalmayacak ve hepsini çabucak hallediyorsun. Resimleri de unutma. Güzel. Ama hızlan. Annem çok kızdı. Oo, ağır mı o? Biraz antrenman yapman lazım. Hala bitiremedin mi? Hepsini hallettin mi? Hmm, ona ben karar veririm. Bu ana kadar fena değil. Sanırım iyi olmuş. Ama bir şey unuttun. Tüh, kitabımı düşürdüm. Bana niye öyle bakıyorsun? Aa! Neden böyle bir şey yaptın ki? İşte şimdi başın belada. Gel buraya. Benden kaçamazsın. Hiç kaçışın yok. Şimdi seni yakalıyorum. Ah, az kalmıştı. Hayır, yapma. Yeter artık. Çekin şunu yolumun üstünden. Şu an çok kızgınım. Köşeye sıkıştın. Pes et artık. Aa, ben ne demiştim? Bu dağınıklığı kaldır demiştim. Daha kötü olmuş. Ha, ben bir şey yapmadım ki. Ben tırnaklarımı yapıyordum. Aman tanrım. Bu ders çok tatsız. Testlere bayılırım. Harikadırlar. Of, kalemimin ucu kırıldı. Ne yapacağım şimdi? Belki bunun içinde bir tane vardır. Hayır, yokmuş. Hayal kırıklığına uğradım. Belki Sky'a sorabilirim. Sen neye bakıyorsun? Yok, hiç iyi bir fikir değildi. Bu bir felaket. Hadi testin hatırına yap şunu. Sor ona. Aklına bile getirmem. Bu kız beni çok geriyor. Ağzım çok kurudu.
Hadi yap şunu. Aa, Sky. Yılan, sen bir şey duydun mu? Hayır, ben de duymadım. Okula yılan mı getirmiş? Ha, sorun yok, bana zarar veremez. Ay, çok terledim. Bu nasıl olabilir ki? Bunu yapabilirim. Sen annenin ufak cesur oğlusun. Hadi bakalım, bunu yapabilirsin. O sadece bir kız. Ürkütücü, korkunç bir kız. Sky. Ne var? Senden bir kalem ödünç alabilir miyim lütfen? Peki, bunu al. Ve sakın kaybetme. Yoksa... Aa, hayır almayayım. Kalem tıraşın var mı peki? Kalemimin ucu kırıldı da. Ah, ne çok şey istiyorsun. Bakalım bende neler varmış. Bunu kullan ama dikkatli ol. Isırır. Ay, böceklerden nefret ederim. Bu işi hiç de iyi gitmiyor. Sanırım almayacağım. Kalem tıraşın yok mu? Yani sıradan bir tane işte. Ah, bu neden bu kadar zor ki? Ah, sana yardımcı olabilirim. Bir saniye. Bir karton parçasının üstünü böyle çiziyoruz. Sonra kartonu bölümler halinde kesiyoruz. Aynen böyle. Tutkalı bu dikdörtgen parçaya sürüyoruz. Tutkalı bolca kullanıyoruz. Buna başka bir karton parçasını yapıştırıyoruz. Tutkalı kurumaya bırakıyoruz. Sonra daha ince bir karton parçası alıyoruz ve ona da tutkal sürüyoruz. Bunun da üstüne bir parça yapıştırıyoruz. Parçaların düzgünce üst üste gelmesi lazım. Sonra kartonun ucuna biraz tutkal sürüyoruz. Onun da üstüne uzun bir parça tutturuyoruz. Alt kısmında da aynı şeyi yapıp bir çerçeve oluşturuyoruz. Şimdi iki parçaya ihtiyacımız var. O parçayı çerçevenin sonuna yerleştiriyoruz. Altı açılı kesilmiş alüminyum parçasını alıyoruz. Üstüne tutkal sürüyoruz. Onun da üstüne bir karton parçası yapıştırıyoruz. Güzel oldu. Alüminyum parçayı çeviriyoruz ve üst kısmına ince bir katman daha tutkal sürüyoruz. Tutkal kuruduğunda sıra bir sonraki bölüme geliyor. Parçaya bir çengel ekliyoruz. Çengelin tam ortada olması gerekiyor. Sonra bir top sicim alıp çengelden geçiriyoruz. Daha sonra bir düğüm atıyoruz. Düğümün sıkı olması lazım. Şimdi sıra eğlenceli kısmında alüminyum parçayı çerçeveye yerleştiriyoruz. Şimdi bize bir kalem tıraş lazım. Kalem tıraşı alta yerleştiriyoruz. İşte karşınızda bir giyotin kalem açıcısı. Ama kartonu boyamamız lazım. Çok güzel oldu değil mi? Şimdi bunu bir deneyelim. Şimdi bize bir kurban. Aa, yani şey kalem lazım. Hey test delisi, al şunu. Bu, bu da nedir? Kendimi iyi hissetmiyorum. O da mı dönüyor? Aa! Bunun sorunu ne ya? Peki o zaman ben kendim yaparım. Bu sadece bir kalem tıraş. O kadar büyütülecek bir şey değil. Aa, ne oldu? Sanırım gözüm karardı. Hey test delisi. Aa! Al şu kalemi. Aa, tamam. Aa, ucunu benim için açtın demek. Bu tuzak falan değil değil mi? Sıramın yerini değiştirmem lazım. En azından testimi bitirebilirim. Aa, yine mi? Sky, bana çok güleceksin ama ben ağlayacağım.
Vay canına, bunlar çok güzel görünüyor. Julie, bana pizza yapabilir misin? Pizza mı? Aa, elbette. İşe koyulma vakti. Önce hamuru yapacağım. Çok acıktım. Umarım hızlı yapar. Tüh, biraz döktüm. <laughs> Bu çok eğlenceli. Ha? Şimdi sıra merdanede. <laughs> Hayır, böyle olmayacak. Her yer un oldu. Hayır. Ah, dışarıdan mı söylesek? Hayır, ben çok eğleniyorum. Pekala, tekrar deneyeceğim. Böyle daha iyi. Şimdi sıra sosta. Domateslerle başlayayım. Ay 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 ay. Dikkat et. Bunu görmemiş gibi yap. Bu hipnotize edici. Şimdi biberleri doğrayacağım. Hey! Ha? Nereye gitti bu? Ha, neyse. Gözlerimi ayıramıyorum. Pekala, bu sefer ne yaptığımı biliyorum. Yavaşça keseceğim. Kaza çıkmasını istemiyorum. Başardım. İnanamıyorum. Şimdi küçük küçük kesme zamanı. Çok sinir bozucu. Hepsi simetrik olmalı. Daha fazla dayanamayacağım. Hmm, ben buraya nasıl geldim? Gayet iyi gidiyor. Ben şu tabanı alayım. Güzel şekiller vermek için kurabiye kalıplarını kullanacağım. Bu bir. Bir tane de üçgen. Ve bir tane de yuvarlak. Çok güzel oldu. Kendimle gurur duyuyorum. Leo, orada ne yapıyorsun? Aa, selam. Olamaz. Bunu nasıl yapıyor? Neyse ben gidiyorum. Her yer dağınık. Tezgahta çok fazla malzeme var. Temizlemeliyim. Şimdi pizza yapma zamanı. Hadi yapalım. Nefis olacak. Pizza hazır. Vay canına, bu harika görünüyor. Dur, kırmızı ışık. Pizza yemek istiyorsan önce brokoli yemelisin. İmkansız. Buna kurabiye karar verecek. Bu hiç adil değil. Yeşil ışık. Olamaz, acele etmeliyim. Bir dilim pizza için bunu yaptığıma inanamıyorum. <laughs> Başlıyorum. Odaklan, bunu yapabilirsin. Oh, çok stresliymiş. Neredeyse oldu. Olamaz. Açıklayabilirim. <laughs> Sadece bir kazaydı. Hayır pizzam. Ağzını aç. Iskaladın. Yakaladım. Bu da ne? Aa, demek sebze yiyorsun. Aferin sana. İmdat!
Merhaba. Neredeyim ben? Aa, bekleyecek vaktimiz yok. Atla hadi. Pekala, götür beni gittiğin yere. Ah, burası çok soğukmuş. Hiç merak etme, ben buradayım. Galiba buradan evimi görebiliyorum. Ah, lütfen bu sadece yağmur olsun. Maalesef bu bildiğin kuş kakası. Ah! Ah, hayır, aslında yoğurtmuş. Sıkı tutun. Uh, ne yolculuktu ama. Bundan sonra otobüse bineceğim. Sen bilirsin. Taksi. Pekala. E, bu çok iyiymiş. E, kesinlikle. Arabaya binmeyeli uzun zaman olmuştu. Üstelik temiz hava alabiliyorum. Vay canına. Hey, cam çok soğukmuş. E, bu çocukla ne yapacağım ben? Harika. Baksana. Oo, az daha düşüyordum. E, çıkın dışarı sizi şapşal çocuklar. Ve sakın geri gelmeyin. İnanılır gibi değil ya. Harika. Şimdi ne yapacağız peki? Ne kadar da sinirli biriymişsin. Sen şimdi görürsün. Oo. Ya bırak hadi gidelim. Okumak çok sıkıcı. Resimler nerede? Ah, uykum geldi. Hmm. Ah! Ah, vazgeçiyorum. Yapacak bir şey bulmalıyım. Aa, misketler. Bunlarla vakit geçirebilirim. Eğlence zamanı. Bu çok rahatlatıcı. Ateş! Ah, bu da neydi? Çok tuhaf. <laughs> Hiç fark etmedi. Oh harika, işimi çok kolaylaştıracak. Çok sessiz olmalıyım. Ay, neler oluyor? Saklanma zamanı. La la la. Hiçbir şeyden şüphelenmiyor. Yakaladım. Misket mi? Bir şeyler oluyor. Ne o? Aa, olamaz, başım dertte. Aa! İmdat, buradan kaçmalıyım. Hala peşimdeler. Parkur zamanı. Aa! Hayır! Anneciğim kurtar beni. Bırakın peşimi. Aa! Beni yanlış anladınız. Koşmaya devam etmeliyim. Bunu neden yapıyorsun? Ucuz atlattım.
Özür dilerim Julie, uslu duracağım. Lütfen durdur onları. Leo, ne yapıyorsun? Ya ne kadar tatlı. Yemekler ne kadar lezzetliymiş. Uçmak karnımı çok acıktırmış. İnsan gibi yiyemez misin? Affedersin. Ne yapıyorsun? Demek yemek için bir pelerin takılıyormuş. Aa, sütü unutmuşum. Aa, merak etme, ben hallederim. Ne? Ee, neden çalışmıyor bu? Hadi. Süt. Süt. Başardın. Geliyor. Aa! Bu süt bana yetti. Biraz tadına bakabilir miyim? Hmm. Cidden mi? Oh, al bakalım. O çok tuhaf bir süper kahramansın. Yine de yardımın için teşekkürler. Mısır gevreği sütsüz olmuyormuş. Hmm. Ama hepsini bitirmeliyim. Ah, ve sonunda bitti. Ay pardon. Oh, rahatladım doğrusu. Bana mı öyle görünüyor yoksa herkes kendine bir sevgili mi bulmuş? Aa, selam Olivia. Neden üzgünsün? Bu gerçek değil biliyorsun değil mi? Hayır, onun arkasındakine bak. Şimdi gördün mü? Sanırım onlar birbirlerine aşık olmuş. Pekala ya şimdi? Herkes dondu değil mi? Mükemmel. Şimdi seni istediğin yere koyacağım. Harika. Her zaman topluluk önünde dans etmek istemişimdir. Ama kimse ne kadar iyi dans ettiğimi görmeyecek. Aa, seni biraz kenara koyalım. Sen de buraya gel. Olivia da bu araya sıkışabilir. Ah, affedersin. Bir yudum alabilir miyim? Hmm. Şunu biraz tutabilir misin? Sıra sende. Gel bakalım. Örümcek taşımacılık gururla sunar. Harika. Sanırım yapmam gerekeni yaptım. Şimdi sonuçlarını görme zamanı.
Neden herkes çıldırmış gibi davranıyor? Neyse, en azından mutlu görünüyorlar. Fakat diğerleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Gelecek sefere daha iyi bir plan yapmalıyım. Yine de sonuç fena olmadı. Ne dersin iskelet? Ah, temizlenmek gibisi yok. Sonunda duş alabileceğim. İyice şöyle... Aa, ne? Duş hayaleti mi? Hey korkma, benim. Ama hala korkuyorum. Dışarı çık. Sorun değil. En azından sabunum var. Duş almayı özledim. Oh, suyumu da aldım. Ne? Bunu az önce doldurmadım mı ben? Ha, neyse. Bir dakika, neler oluyor? Kendi bardağını alsana. Keşke cevapları bilseydim. Yoksa biliyor muyum? Aa, bu harika. Hiç sorun değil. Harikasın örümcek çocuk. İyi geceler. Ne yapıyorsun? İyi geceler dilemek için geldim. Tatlı rüyalar Olivia. Sabah görüşürüz. Nereye gidiyorsun? Ha, çok yoruldum. Ay, bu kapıyı buraya kim koydu? İyi geceler. Hayır, hayır. Ah, uyanmalıyım. Ah. Örümcek çocuk böyle mi uyumuş? Bir kabus gördüm. Hey! Uçarak mı uyuyor bu? Uyan hadi, uyansana. Ne yapacağımı biliyorum. Uyan hadi. Ah, işe yaramıyor. Peki ya buna ne dersin? Uykun ne kadar ağırmış ya. Bu koku da ne? Ah, hapşu! Cidden mi? Sen eğlenmek için ailenle neler yapıyorsun? Aşağıda yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.